K on iki net uygulaması üzerinden ödev nasıl eklenir ve girdiğimiz ödevlerin sonucu nasıl girilir onu göstereceğim. Bunun için ana ekrandan ödevler bölümüne giriyorum. Ödevler modülünde başlık yazısının yanındaki mavi ayarlar işaretine tıklıyorum ve yeni ekle diyorum. Buraya bir başlık yazıyorum. Matematik birinci hafta ödevi diyebilirim. Buraya ödevimin yolunu yazıyorum. Matematik M E B kitabı yedi on sayfalar çözülecek diyebilirim. Ödevimin ne, neyse. Başlama tarihi bugün otomatik olarak geliyor. Son tarih, ben bu ödevi ne zaman kontrol edeceksem onu seçebilirim. Eğer iki gün sonra kontrol edeceksem iki gün sonrayı seçebilirim. Veya haftaya diyelim ki salı günü kontrol edeceksem istediğim hangi tarihte kontrol edeceksem onu seçebilirim. Öğrencileri seçeceğim. Öğrencileri tıkladığım zaman dersine girdiğim sınıflar geliyor. Ben buradan eğer matematik dersim varsa matematik olan dersimi seçebilirdim. Ee, buradan göstermek için nasıl kontrol edildiğinde bir tane öğrenci seçeyim. Dilersem en üstten bütün öğrencileri aynı anda seçebiliyorum. Bir tane öğrenci seçeyim. Tamam diyorum. Başlık yazdım. Ödevimin ne olduğunu yazdım. Kontrol tarihimi belirttim. Öğrencilerimi seçtim. İstersem eklentiler kısmından telefonumdan veya bilgisayardan bir dosyada seçebilirim. Kaydet deyip ödevimi kaydediyorum. Ödevimi kaydettiğim zaman velime ve öğrenciye bilgilendirme gidiyor. Ödevleri kontrol ettikten sonra sonucunu girmek için burada dersimin ismi iki B sıfır bölü bir yazıyor. Yani bir öğrenciye göndermişim ve hiç öğrenci kontrol etmemişim. Bu anlama geliyor sıfır. Bunun üzerine basıyorum turkuaz olan yere. Dilersem devamsızlıkta olduğu gibi üstteki doldur bölümünden herkesin ödevini yaptı deyip işte arada yapmayanları, getirmeyenleri değiştirebilirim. Veyahut da üzerinden değişiklik yapabilirim. Ee, burada yaptı, eksik yaptı, yapmadı, ödev kontrol ettiği gün getirmedi veya o gün gelmedi, geç getirdi, izinli olarak yapmadı şeklinde ödevimin sonucunu girebilirim. Yine bu sonucu seçip kaydet dediğim zaman e, velime de bu defada e, şu ödev, e, şu öğrenci getirmedi şeklinde bildirim gidecek. Bu da görülme tarihi var. Eğer bu ödevi açtıysa öğrencim burada o ne zaman açtıysa o tarihi de görebilirsiniz. Buraya kaydet dediğim zaman tekrar üstten ödevlere basıp ödevlere dönüyorum. Burada ödevim bir öğrenciye verilmiş ve bir öğrencinin kontrol edilmiş şeklinde görünüyor.